Hayatta başarılı olduğunu düşündüğünüz bir kişiyi hayal edin. Sizce neden bazılarımız başarılıyken bazılarımızsa tüm fırsatlara rağmen başarılı olamıyor? Ya da hiç ummayacağınız bir coğrafyadan çıkan başarılı bir insanı düşünün. Sizce bu insanları farklı yapan şey ne olabilir? Sorunun cevabına geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Her hafta bu kanalda düzenli olarak içerikler paylaşmaya çalışıyorum. Paylaşımlarıma destek olmak için kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Chicago'daki bir lisede öğrenciler sınavdan geçtiğinde geçti, sınavdan kaldığında ise henüz değil notu alıyorlardı. Yani bu not sisteminde kaldı diye bir ifade yoktu. Psikolog Carol Dweck bunu öğrendiği anda nedenini çok merak ediyor ve konu üzerine araştırmalarını yapmaya başlıyor. Neden bu okulda diğer okullardaki gibi kaldı diye bir not yoktu? Peki henüz değil ne anlama geliyordu? Psikolog Dweck bu okula gidip öğretmenlerle konuştuğunda öğretmenlerin zaman içerisinde şunu fark ettiğini öğreniyor. Öğrenciler kaldığı notunu duyduklarında sınavı geçebileceğine dair büyük bir umutsuzluk yaşıyor ve asla sınavı geçemeyeceklerini düşünüyor. Fakat henüz değil notu aldıklarında ise bir sonraki adımda çalışıp daha iyi not alabileceklerini ve bu sınavı geçebileceklerini düşünüyorlar. İşte öğrencilerin sınava karşı bakış açısını değiştiren mükemmel bir sistem. Şimdi ne fark eder ki diye düşünebilirsiniz. Fakat Carol Dweck'e göre aslında bu bakış açısı pek çok şeyi yerinden oynatabilecek şekilde değiştirebiliyordu. Psikolog Carol Dweck işte o andan itibaren bir şeye yoğunlaşmıştı. Zihniyetler. Yaptığı pek çok araştırmadan bir tanesinde öğrenciler iki gruba ayrılmıştı. Bu iki gruptaki öğrencilere de çok zor aynı sorular sorulmuştu. Bunlara A ve B grubu diyelim. A grubundaki öğrenciler bu zor soruları sevdiklerini, soruyu cevaplandıramasalar bile sonunda sorunun cevabını öğreneceklerinden memnuniyet duyduklarını söylemişlerdi. Fakat B grubundaki öğrenciler ise kopya çekmek ve sorudan kaçmak için fırsat kollamışlar ve kendilerinden daha düşük not alan diğer arkadaşlarını öğrenmeye çalışmışlardı. Bu iki grup arasındaki en önemli fark ise zorluklara karşı bakış açılarıydı. İşte Carol Dweck A grubundaki zor sorularla uğraşmayı seven ve sonunda bir şeyler öğrenmek için heves ve mutluluk duyan bu öğrencilerin sahip olduğu zihniyete gelişim zihniyeti, B grubundaki zorluklardan hoşlanmayan, zorluklardan kaçmak için fırsat kollayan ve sorumluluğu ve sorunları başkalarının üzerine atan öğrencilerin zihniyetine ise sabit zihniyet adını verdi. Yani Carol Dweck'e göre iki tip zihniyet çeşidi var. Gelişim zihniyeti ve sabit zihniyet. İşte Aslında başarılı olan insanları ayıran en önemli fark sahip oldukları zihniyet türü. Peki bu iki tip zihniyetin varlığını öğrenmemizin bize ne gibi bir faydası olabilir diye düşünebiliriz. Tabii ki de pek çok faydası olacaktır. Çünkü düşünme biçimimizi öğrenmek, nasıl düşündüğümüzün, olaylara nasıl baktığımızın farkında olmak aslında davranışlarımızı yönlendirebilmemizi de sağlıyor. Carol Dweck insan motivasyonu üzerine pek çok araştırma yapan bir psikolog. Aslında temelde insanların başarılı olmalarını sağlayan ya da başarısız olmalarına neden olan faktörlerin hangilerinin insanların elinde olduğunu ya da hangilerinin bizim elimizde olmadığını araştırıyor. Peki gerçekte hangi şeyleri kontrol edebiliriz? Sizce inançlarımız bizim elimizde mi? Yani inançlarımızı değiştirebilir miyiz? Buradaki inanç kavramının altını çizmek istiyorum. Aslında bahsettiğimiz şey tamamen hayat görüşü, kendimize nasıl baktığımız ve olayları nasıl yorumladığımızla ilgili. Aslında en küçük ve önemsiz gibi görünen inançlar bile yaşamımızı ve davranışlarımızı doğrudan etkileyip şekillendirebiliyor. Yeteneklerinin sıkı çalışma, iyi stratejiler ve başkalarından gelen katkılar yoluyla geliştirilebileceğine inanan bireyler gelişim zihniyetine sahiptir. Sabit bir zihniyete sahip olan bireylerse yeteneklerinin doğuştan gelen hediyeler olduğuna inanırlar. Gelişim zihniyetine sahip olan bireyler akıllı görünme konusunda daha az endişe duyarlar ve öğrenmeye daha fazla enerji harcarlar. İster bilinçli ister bilinçsiz bir şekilde geliştirdiğimiz bu düşünce kalıpları aslında temelde hayatta nerede olduğumuzu ve nereye doğru gittiğimizi doğrudan etkiler. Kişiliğimiz hakkında anladığımızı sandığımız pek çok şey aslında sahip olduğumuz zihniyetimizden gelir. Mesela zeka geliştirilebilir mi? Ya da kişiliğinizi, karakterinizi değiştirebilir misiniz? Eğer zekanın, kişiliğin, karakterin değişemez şeyler olduğuna ve doğuştan geldiğine inanıyorsanız aslında potansiyelinizin önündeki en büyük engel sizsiniz demektir. Çünkü Carol Dweck'e göre tüm bunlar değişebilir ve zihniyetimizle ilgili bir durumdur. Bakış açımız temelde her şeyi doğrudan etkiler. Niteliklerimizin değişemez şeyler olduğuna inanıyorsak başımıza gelen olaylarda sürekli başka insanları suçlarız. Başımıza gelen zorlukların, problemlerin sorumluluğunu almaktan kaçınır ve dolayısıyla o kötü durumdan öğrenebileceğimiz şeyleri de kaçırırız. Sabit bir zihniyette öğrenciler temel yeteneklerinin ve zekalarının sadece sabit özellikleri olduğuna inanırlar. Hedefleri her zaman ya akıllı görünmek ya da asla aptal görünmemek oluyor. Gelişen zihniyette ise öğrenciler yeteneklerinin çaba, iyi öğrenme ve ısrarla geliştirilebileceğine inanırlar. Herkesin aynı olduğunu ya da herkesin Einstein olabileceğini düşünmüyorlar. Ama üzerinde çalışılırsa herkesin daha akıllı olabileceğine inanıyorlar. Özetle hayatta neleri başarıp neleri başaramayacağımız, başımıza gelen olaylara nasıl tepki vereceğimiz tamamen bizim elimizdedir. Yani Aslında tamamen zihniyetimizle ilgili bir durumdur. Başarı başkalarından daha iyi olmakla ilgili değil, kendinizin en iyi versiyonu olmakla ilgili bir durumdur. Ki gelişim zihniyetinde kişi sadece kendi içine döner ve kendine yönelir. Başarısızlık gerçekten bir başarısızlık değildir. Sadece yeni şeyler öğrenmek ve ders çıkarmak için bir fırsattır. Hayatı sonsuz öğrenme yolculuğu olarak görmek ve bu yolculukta bizi başarılı olmaktan geri planda tutan düşüncelere, bakış açılarına, safsatalara arkamızı dönüp tamamen iyi ve güzel şeylere odaklanmak ise gerçekten başarının anahtarıdır. Hepimiz Einstein olamayız tabii ki ama her birimiz hayatlarımızı istediğimiz gibi yönlendirebilir ve davranışlarımıza istediğimiz gibi yön verebiliriz. Videomu faydalı bulduysanız kanalıma abone olup beni destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.